Kimseyi geri çevirmiyormuş, öyle mi?
Çevirmez. 2 senedir her gün dolar burası. Borcu olan da ona gelir, alacağı olan da. Zengini de, yoksulu da. Bir de şaşırıyorlar. Bekliyorlar tabii böyle dev gibi bir adam. Yok, sen ben gibi. Genç işte. 2 senedir meydanda. Ama başka türlü bu Ramiz.
Sizin bana ettiğiniz iyiliğin yanında bunun lafı olmaz ama. Çam sakızı çoban armağanı.
Eyvallah.
Babacığım bir nefes alayım ha.
Şöyle bir geçin. Şöyle bir açılın lütfen. Şöyle bir müsaade edin.
Kenan nerede?
Abi Selma Hanım'la şeydeymiş.
Misafirimize çay söyle.
Alışkın değilim pek ikrama. Bizi sevmezler buralarda.
Kimmiş sevmeyen?
İşte babalar, abiler, hayratlı gibiler. Senden önce az uğraşmadım burada oynayayım diye.
Artık uğraşmazsın kardeş. Geç oyna.
Sen niye farklısın onlardan? Amacın ne? Ne istiyorsun? Burayı? Mekanı mı?
Şehri. Bütün şehri çocuk.
Yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Sırf meraktan. Ya batakhane sahibinden şehrin sahibine. Nasıl olacak o?
Sen ne istiyorsun peki?
E söyledim ya. En büyük olacağız. En tepeye çıkacağız. Daha bir şey değil bu.
Of! Ramiz'in cevaplarını verme bana Kenan. 2 yıl oldu bak. Şeyiz. Arkadaşız. Canın ne istiyor? Kalbin ne istiyor? Burası.
Söyleyecek mi? Ben az solist olacağım artık.
Zaten oldun. Nermin'i de şutladın artık. Yarın gece sahne artık tamamen senin.
Yetmez. Çok ünlü olacağım ben. Plaklarım olacak. Mülakatlarım olacak gazetelerde. Resimlerim böyle boy boy. Manşette. Ha bir de şeye gireceğim. Neydi adı? Hah, Eurovision'a.
Eurovision'a.
Hı hı.
İyi de biz katılmıyoruz ki oraya. Avrupa şeyi o.
Bir gün oluruz belki. Olmaz mıyız?
Hı hı. Birinci de oluruz hatta.
Ya eğlenmesene benle. En azından ben ne istediğimi biliyorum. Sen onu da bilmiyorsun.
Neredeydin sen?
Abi vallahi yapıyordum bu sefer. Açılıyordum Selma'ya. Pikniğe götürdüm.
Geç otur şuraya. Ben ne için koşturuyorum akşama kadar?
Bir hayalimiz var çünkü.
Hayalimiz yok, hayalim var. Benim hayalim çocuk. Ben iş kovalıyorum. Ben adam vuruyorum. Ben yapıyorum Kenan.
Abi niye öyle diyorsun şimdi?
Az kaldı çocuk. Benim kanları hatırla. Ne kadar oldu bunlar döneli?
Bilmem. Birkaç sene mi çok oldu.
Hayratlı o günden beri beni öldürmek istiyor. Şimdi kuvvetlendim, sesini çıkartamıyor ama bu sessizlik pek hayra alamet değil. Yarın öbür gün patlar bu herif. Var bir planı bunun. O da her şeyin farkında.
Biz de boş durmuyoruz. Kuvvetleniyoruz işte.
Bir batakhaneden olmaz Kenan. Çözdüm ben. Güçlü olmak yetmez. Mert olmak yetmez. Adam olmak yetmez.
Ne yapacağız peki?
Parlamak lazım. Daha büyük değil, daha ünlü olmak lazım. Göz önünde olmak lazım. O da çocuk karı peşinde koşarken olmuyor.
Abi. Selma'yı seviyorum ben.
Çık konuş lan o zaman. Söyle adam gibi. Neyse çıksın meydana. Ne lan bu böyle bekle bekle çocuk gibi.
Nesi var bunun?
Yeni usulleri. Parlayacakmışız. Kendi yeterince parladı zaten. Bugün gitmedim ya. Dışarıda oyalandım. Ona kızdı işte.
He. Benleydin diye yani.
Selma?
Ramiz. Ne yapıyorsun içeride?
Önemli bir şey değil ya. Ortalığı ayağa kaldırdı tefeci.
İyi misin? Kanamış.
Önemli değil ya.
Dur, dur, dur.
Tamam. Tamam.
Ramiz. Neden benden kaçıyorsun sen?
Kaçmıyorum ki.
Ne zaman geldin en son dinlemeye? Niye kaçıyorsun dedim.
Çünkü tehlikelisin sen.
Ne zamandır kaçıyorsun ki tehlikeden?
Arkadaşım o tehlikeye aşık olduğu günden beri. Oldu mu?
Kenan. Bana bir şey söylemedi.
Söyleyecek inşallah, bekle.
Sen ne diyorsun peki?
Ulan ne diyeceğim, bana ne?
Ne düşüneyim yani?
Bana mı soruyorsun?
Sen değil misin en yakını?
Benim.
Şimdi ben sana ne dersem diyeyim sen kendini düşünmeyecek misin? Bak tek az solist oldun. İşler mahvolsun istemezsin değil mi? Hayratlı şimdi ne dersen Kenan'la birlikte olursan değil mi? Hem istiyorsun hem istemiyorsun.
Fena mı yapıyorum? Sen anlarsın beni. Sen de biliyorsun ne istediğini. Sen de uğraşıyorsun. Bak, ben anlıyorum seni.
Hiçbir şey anladığın yok be.
Öyle mi? Anlat o zaman.
Daha alasını yapacağım. Göstereceğim.
Selma Hanım.
Girin. Teşekkürler.
Selma Hanım.
Teşekkürler.
Rica ederim, iyi akşamlar.
Bu ne şimdi? Böyle mi göstereceksin?
Neyi?
Kenan? <laughs> Sen ne yapıyorsun burada? Nereden çıktı?
Sen Eurovision kraliçesi olmadan geleyim dedim. Avrupa şimdi bu. Rekabete girince şey olur. Selma. Ramiz en tepeye çıkıyor. Çıkacak. Sen az solist oluyorsun. En iyisi ol. En ünlüsü ol.
Ne istediğimi sormuştun ya bana. Ben burada böyle durmak istiyorum Selma. Elin kalbimde, ömrümün sonuna kadar böyle kalalım istiyorum.
Kenan.
Deme bir şey. Duralım böyle. Böyle. Böyle.
Abla sahnen geldi. Hadi.
Ne kadar aradım seni biliyor musun? Bir de şu bulduğum çöplüğe bak. Şu haline bak. Fecaat.
Ben de iyiyim abi. Sağ ol.
Hatır soracak hal mi bıraktın?
Bağırma.
Ne işin var senin bu batakhanede? Ha? Ne işin olur senin bu kabadayılarla, katillerle?
Gelsene şöyle. Geç arabaya. Olay mı çıkaracaksın? Ne bağırıp duruyorsun?
Sen ne yapıyorsun burada? Dönsene evine. Niye dönmüyorsun?
Çocuk yok senin karşında. Bağırma.
Soyadını bile değiştirmişsin. O kadar çok mu nefret ediyorsun bizden?
Annem nasıl?
Nasıl olsun? Seni çok özlüyor. Babam da. Dönsün fabrikanın başına geçsin diyor.
Rüşvetin de hazır yani. Şahane.
Bak Kenan. Seni bulmak için girmediğim delik kalmadı. Nasıl görmezsin? Buralar sana göre değil. O kabadayı sana göre değil.
Bir adı var onun. Ramiz.
Öyle mi? Ben de Selim. Hatırladın mı ağabeyinim senin? O adam kim? Ha? Sen onun kardeşi değilsin. Hiçbir şeyin değil o adam senin. Sen benim kardeşimsin Kenan.
Kardeşimi almadan da gitmeyeceğim buradan.
Yok istemem. Nermin'in aynası bu. Atın. Yeni dolap şuraya. Şöyle büyük bir şey. Şuraya da şöyle bir... Nasıl bir şey olsa? Ne oluyor? Sen kimsin?
Kenan senle sandım. Söyle bana gelsin.
Bir dakika. Ne demek sana? Neredesin ki sen?
Burada kalamam artık Selma. Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hayratlı ile harp bayraklarını çektik. Mekanında olay çıkarttım. Bir ipte duramayız artık. Hadi eyvallah.
Ramiz. O olayı ben meşhur olayım diye mi çıkarttın? Benim için mi?
Kenan senin için kafi şey yapmıyor mu? Yapıyor. Karşılık da veriyorsun. Hoşuna gidiyor. Gitmiyor mu? Senin için yapmadım. Kendim için yaptım.
Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Olsun. Sağ ol yine de. Çok makbule geçti.
Ne diyorsun sen be? Çek elini! Bıraksana!
Tamam, bırakın.
Korumayla mı geziyorsun artık?
Yürü çocuk, gidiyoruz. Hazırlık yapacağız Hayratlı'ya.
Sordun mu bana seninle gelmek istiyor muyum diye?
Ne diyorsun? Yürü, Hayratlı gelir şimdi.
Selma'yı bırakmak istemiyorum belki burada.
İyi. Selma'yı da al. Beraber gelin. Hadi.
Sırlardan sıkılmadın mı sen de? Gözümün arkasında ne saklıyorum diye bakacağına, gözümün içine bana ne zaman bakacaksın çocuk?
Hoş geldin Ezel.
Hoş bulduk.
Yorgun görünüyorsun biraz.
Yeni iş kuruyorum. Yorucu oluyor.
Duydum. Bir ara geleceğim ziyaretinize zaten. Ben Ramiz'e haber vereyim.
Aslında ben sana geldim.
Ne şimdi bu?
Kenan'ın abisi Selim. Niye sana mektup yazmış? Niye sana bunu yollamış?
Böyle şeyleri Ramiz'le konuş. Ben hatırlamıyorum. Kaç yıl geçti zaten aradan.
Biraz düşün, beklerim ben.
Ben bir şey bilmiyorum. Sen de misafirliğin adabını zorlama istersen.
Misafirliğe gelmedim ki Selma abla. Bir cevap almaya geldim.
Ezel.
Bilmiyorum dedi. Bilmiyorum dedi. O mektup Selma'nın eline hiç geçmedi.
Kime gitti?
Bana geldi. Selma benim kadınım. O hep öyleydi her zaman. Ama onun benden, benim ondan sakladığımız sırlarımız vardı yeğen. Ne o sordu, ne de ben söyledim. Sormadık, söylemedik.
Bilmeme gerek yok.
Bilmek istemiyorum.
Selma ile ben yeğen aşkımızı kanla yazdık. Şimdi sen o kanı silip altına bakmak istiyorsun değil mi? Ha? Her şeyi, hepimizi tarumar etmek istiyorsun. İstediğini almak için yalnız kalmayı, arkadaşsız kalmayı göze alıyorsun.
Evet.
O zaman yeğen, benden sana hayır yok. Hı? İpucunu buldun değil mi? Peşine kendin düş. Hadi. Hadi.
Ramiz, benim bilmediklerim çok mu kötü?